Bu turizm sektöründe sürdürülebilirlikle ilgili ana olarak neler doğru yapılıyor, neler yapılmalı?
Şimdi ne dedim ilk başta? Tekstil ve turizm dünyayı en kirleten iki tane sektör.
Evet.
Bunların bir tanesi uçaklar. Şimdi ben de uçuyorum. Ben ne yapmaya çalışıyorum? Karbon ayak izinizi azaltmanız gerekiyor. Karbon ayak izimi ben kendimce nasıl yapıyorum? Mesela diyelim ki ben Amerika'ya gittim, New York'a gittim. O seyahati bir 10 günlük seyahat değil, bir aylık bir seyahate çıkarıp hemen Amerika'ya gitmişken onun arkasına mesela Jamaika ekliyorum ya da Costa Rica ekliyorum ya da Las Vegas ekliyorum ki karbon ayak izimi mümkün olduğu kadar azaltayım diye. Bir de bavulumu yaparken hafif şeyler almaya çalışıyorum. Çünkü ağırlıkla birlikte karbon ayak izi de evet aynen yakıt tüketimi.
Orada da tabii yakıt tüketimi artıyor.
Bu arada en çok iş tabii ki havayolu şirketlerine düşüyor. Karbon emisyonunu azaltmak için neredeyse sıfır fossil fuel, yani onlara sıfır atıklı yeni nesil yakıtlara geçmeleri gerekiyor.
Yeni nesil yakıtlara geçmek gerekiyor.
Kesinlikle öyle. Hatta artık havayolları da yapacağınız seyahatte ne kadar karbon emisyonuna sahip şey yapacaksınız onu artık yazar oldular zaten.
Evet.
Yani havayolu seçimlerinde birazcık bilinçli olmamız gerekiyor.
Tabii ki.
Başka bir şey de havayollarının hem gittiği uçtukları destinasyonları hem de bekleme sürelerini optimize etmeleri gerekiyor. Yani bir destinasyona uçarken ne kadar karbon salınımını azaltmalıyım ya da optimizasyon derken şundan bahsediyorum. Bir hava alanına indiniz. Orada ne kadar bekleyeceksiniz? Beklememesi gerekiyor uçağın.
Evet.
Gecikmemesi gerekiyor uçağın. Çünkü her gecikme, her bekleme dünyayı kirleten bir şeye haline dönüşüyor.
Aynen. Karbon salınımı.